Evet arkadaşlar, size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar beni tam 96 aboneye ulaştırdınız. Bir de bir tane takipçim bütün illere, yani çoğu ili söylemiş. O illere selam yollamamı istemiş. Benden bütün 81 ile arkadaşlar selamlar. Abi yanımda Ata da var. Yeni evet. <laughs> Oğlum süt ne alaka? Arkadaşlar 13 gündür video atmıyordum. Neden? Canlı yayından da görebilirsiniz. Aga tatil değil. Tatilde mi video atmamı istiyorsunuz yani? Abi bir dinlenin, bir rahat olun yani. Bir de arkadaşlar bugün veya dün niye video atmadın diyebilirsiniz. Bugün atamazdım. Okula gitmedim ama arkadaşlar bugün ben dağcılık yarışmasına katıldım ve İstanbul'da 6. oldum abi. F. 6. oldum bu arada kanka.
Discord'dan konuşabilir miyiz? O seslenmiyor da.
Ne? Oğlum Discord'dan konuşuruz, bekle. Birazdan konuşuruz, kapatma bir. Kanka bu arada 6. oldum. İstanbul'da 6. oldum. Yani İstanbul'da dağcılık yarışmasında minikler arasında 17 kişinin arasında 6. oldum. Ve 4. olsaydım kupa vereceklerdi. Yani keşke 2 kişi olmasaydı. Yani keşke 14 kişi. 14 mü? Oğlum kafam karıştı. 15 kişi olsaydı keşke yarışmada. Aga zaten ben 85 numaraydım. Neyse kanka, Discord'a geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi başka bir video çekeceğiz. O videoda görüşürüz.